Hayatınızdan memnun değilseniz değiştirin. Peki bu nasıl yapılabilir? Gerçekten istediğin şeylere odaklanarak. Çünkü istediğin her şey gerçek olabilir. Hiçbir sınırlama yoktur. Tek sınırlama kendine yüklediğin sınırlamalardır. Yani eğer bir şey yapmak istiyorsanız ilk önce ne istediğinizi bilmelisiniz. Az kolay olan kısmı budur. İnsanlar değişim istediklerini söylüyorlar, farklı bir şeyler istiyorlar. Ama gerçekten ne istediklerini bilmiyorlar. Ne istediğinizi bilmeden bir şeyi tezahür ettiremezsiniz. Ancak ne istediğini bildiğinde onu gerçekleştirebilirsin. Bu evrensel bir yasadır. Evrensel yasalarla çalışabilirsin. Bunu anladığında yapmak çok kolaydır. Yani kendi zihnimizin ve odaklanmış farkındalığımızın bu konudaki gücünün farkında değiliz. Ve eğer bilmiş olsaydık tüm dünya değişecekti. Evet öyle. Bu konuyla ilgili kitabımda da yazdım. Kendi bireysel aklınızın gücünü bilmiyorsunuz. Huzur ve ahenge odaklanabilirsiniz ve bunları tezahür ettirebiliriz.